Bence güzel malzemeler kullanmalıyız arkadaşlar. Gelen güzel bir el yapımı kavurması.
Abi bu fena. Oho. Son vuruşu yaptın abi. Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Adana'dayım. Adana'da bugün sabah kahvaltısı için Şenler Gıda'ya geldik. Adana esnafının sabahları ciğerden sonra en çok tükettiği bu tarz şarküterilere gelip kendilerine esnaf kahvaltılarını hazırlattırıyorlar. Burada da çok renkli bir abimiz var. Şu an bizi içeride bekliyor. Hadi gelin içeriye girelim. Bu güzel videomuza hep birlikte başlayalım. İçeriye girer girmez muhteşem bir böyle peynir, sucuk, reçel, zeytin kokusu karşılıyor. Çok lezzetli bir dükkana geldiğimizi hissettiriyor arkadaşlar. Arka taraftan çok güzel kokular geliyor. Gelin arka tarafa doğru şöyle geçelim. Kolay gelsin. Hayırlı işlerimiz olsun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Evet. Kokunun kaynağı burada. Gel, gel, gel şöyle. Abicim hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Yine mi siz ya?
<laughs> Abi senin ününü ta Antalya'da duydum. Ben Antalya'dan çıktım geldim.
Hoş geldin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun abi burada?
Vallahi ne yapalım, biz acıkan arkadaşlarımıza şöyle güzel güzel günebirlik kahvaltılar hazırlıyoruz.
Evet.
Peynirler, zeytinler, kaymak.
Peynir, zeytin böyle gördüm ben. Gördüm. Ender Mutfak'ta bir hazırlamışsın.
Evet, evet.
Orada gördüm. Görür görmez Adana'ya gidince ilk uğrayacağım yerler oldu. Abi seni tanıyabilir miyiz? Şöyle kısaca bir kendinden bahseder misin bize?
Vallahi beni bilen bilir zaten.
Evet.
Konuya başlangıçta oradan girelim. Ticari hayatım 27 senelik bir zamana dayalı.
Evet.
Yani kısacası kendimi bildim bileli bu işle meşgulüm.
Mandıracı.
İnsanları doyurmaktan, insanlara bu hizmeti yapmaktan keyif alıyorum.
Evet.
Zaten keyif almazsan yapılacak bir iş değil. Çünkü insanlar bunu yerken o yüzündeki mutluluğu gördükten sonra zaten bunun devamı geliyor.
O kadar diyorsun.
O kadar, o kadar.
Şimdi yaptığımız ne abi? Bu özel bir spesiyel mi?
Bu yaptığımız, evet, bu kendimizce biz bunu
Şöyle bu yağımızı döküyoruz.
tereyağı, evet, kesinlikle tereyağı çok önemli.
Tereyağı. Yumurtamız geliyor.
Eğer bir ürünün lezzetli olmasını istiyorsak bence güzel malzemeler kullanmalıyız arkadaşlar.
Ya abi girdi güzel olursa çıktı da güzel olur derler.
Aynen, aynen, aynen.
Oh, yumurtayı serdik tost makinesinin üstüne. Allah Allah.
Tamamen hayal gücümüze dayalı bir iş yapıyoruz burada. Şöyle. Yumurtamız burada pişmişken biz de şöyle 4 mevsim, 4 çeşit peynirden oluşan bir karışım hazırlamışız önceden.
Bu ne abi? 4 çeşit. Evet abi.
Evet, biz bunlarla şimdi yumurtamızı rulo halinde yapacağız.
Hı hı.
Oo, oh. Bu abi tost mu yemek mi ne bu? <laughs>
Abi inanın 27 senedir ben henüz buna bir isim uyduramadım.
Ha bir ismi yok mu bunun?
Yok, bunun bir ismi yok.
İsimsiz kahraman o zaman abi.
İsimsiz, evet, dediğim gibi biz tamamen hani bu kavurma, sığır kavurması, Bingöl'den gelen güzel bir el yapımı kavurması.
Bu ne abi? Kavurma. Abi bu fena bir şey oldu ya. Ben bunu yediğim zaman gün boyu bir şey yemem zaten.
İşte tamamen protein ağırlıklı.
Şimdi şurada pastırma görüyorum. İnşallah o da koymayacaktır içine.
Yok, pastırma, biz onu pastırmayla süsleyeceğiz.
Ha daha pastırmayı da bunun içine gireceksin.
Üzerine.
Oho, çok güzel. Yağını koyuyoruz şimdi.
Evet, yağ zaten yağlı. Biraz baharatlarımızı ilave ediyoruz. Lezzet bakımından.
Burada genellikle esnaflar senden gelip abi sabah kahvaltılıkları alıyor. Dükkanında yiyor. İsterse burada da gelip yiyebiliyor.
Öyle. Aynen.
Burada masamız var, şurada göstermek istiyorum.
Aynen.
Bakın arkadaşlar böyle esnaf masası atmış abim. Yan tarafa da 2-3 tane masaya yakında servise başlıyormuş. Siz de geldiğiniz zaman Adana'ya büyük saatin hemen orada zaten. Kime sorsanız gösterir. Şenler Gıda çok meşhur maşallah. Evet abi şimdi rulo yapıyoruz.
Evet, şu an pişmiş vaziyette. Biz kaşar ve kavurma bunun içerisinde eriyecek.
Billahi çok güzel oldu görüntü abi. Koku zaten şu anda var ya, içerideki kokuyu size anlatamam arkadaşlar. Muhteşem bir koku var. Şimdi pastırma mı geliyor? Arkadaş. Bunu yiyen 2-3 gün bir şey yemez artık abi ha. <laughs>
Genelde öyle oluyor. Ama nedense bir gün sonra sabahleyin tekrar kendilerini burada buluyorlar.
Abi sen bunu gerçekten şimdi kötü, biraz önce çok güzel bir şeye değindi ustam. Kötü hiçbir şey kullanmadığın zaman kötü bir şey çıkma şansı yok.
Yok.
Çok lezzetli olmayacak bir şey değil. İyileri birleştirdiğin zaman çok iyi bir yemek haline geliyor. Şimdi lavaşımız geldi. Oh. Evet.
Dediğim gibi pratik bir esnaf kahvaltısı.
Pratik esnaf kahvaltısı değil abi. 5 yıldızlı otellerde böyle lezzetli bir şey bulamazsın yani.
Onu artık yiyen arkadaşlarımız karar versin. Biz desek belki yanlış anlaşılabilir.
Yo yo, ben senin metini çok duydum abi.
Çünkü
Yani çok bahsettiler sana. Sabahtan şu an öğlene doğru arkadaşlar sabah çok yoğun oluyor burası. Yani sabah geldiğiniz zaman özellikle burada bu yoğunluğu bulursunuz. Bakın şimdi tabağa servise alıyoruz. Evet Ender'cim.
şu an içerisinde kaşar ve kavurma
Evet.
eriyor. Gördüğünüz gibi kaşar ve kavurma da kaplı bir rulo yumurtamız.
Oh, mis gibi. Görüntü güzel. Pastırmaları da koyduk. En üstte de biberleri koyacağız galiba. Pişmiş biberleri.
Evet, pişmiş biberlerimizi.
Oh oh oh.
Göründüğü gibi bu işin hiçbir zorluğu yok. Tamamen el lezzetine dayalı ve isteğe dayalı.
Olay bu diyorsun abi.
Burada şu an hazırladığımız
Şurada şöyle gelin bakın. Normalde bu bize hazırlanmadı arkadaşlar. Şöyle bir esnafa hazırlanıyor. Gelin isterseniz gösterelim. Bakın böyle pet tabaklara servis hazırlamış. Abim orada kaymak da koyuyor. Abi bu kaymak ne kaymağı?
bu kaymak camız kaymağı.
Oo, çok
Olmazsa olmazlarımızdan.
çok güzel görünüyor ya. Ben camız kaymağına bayılırım abi.
Evet.
Balla beraber muhteşem olur o.
Camız kaymağı, camız kaymağı. Evet, zaten Adana'da çıkan kavgaların %80'ına sebep olan kaymak bu.
Bu mu? Zaten büyük saatte kavga çıktı diyorlar camız kaymağı yüzünden. O bu kaymak mı abi? Dur. Oho. Son vuruşu yaptın abi. Öldürücü vuruştu bu.
Evet abicim.
Bu öldürücü vuruştu.
Oo.
Bak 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 bak. Şimdi bu mu abi? Şurası mı?
Evet, şu 4 kişilik kahvaltı.
Senin 4 kişilik kahvaltı. Burası ne kadar abi 4 kişilik kahvaltı? Şu an ne kadar fiyatı?
Ortalama 4 kişilik kahvaltı kişi başı 30 liraya tekabül edecek şekilde 120 TL gibi bir 120 TL, evet.
Burası 120 TL. Üstüne ne koyuyorsun abi? Ceviz mi?
Ceviz.
Oo, tamam.
Evet, biz buna aşk üçgeni diyoruz.
Aşk üçgeni diyoruz. Yok yok arkadaşlar.
Evet.
Her şey var.
Her şey var.
Abi devam ediyoruz operasyonu yapmaya. Daha ekleyeceğimiz bir şey var mı buna?
Var, daha çeşitlerimiz çok ama biz bunları şu an yeterli buluyoruz.
Ha, bunu yeterli. Burada peynirler var.
Yeterli.
Peynirlerin hepsi dediğimiz gibi kaliteli. Zaten girişte dikkatimi çekti. Tulum peyniri vardı arkadaşlar. O keçi tulum değil mi abi?
Tabii tabii, keçi tulum.
Oh güzel. Vallahi şöyle yapalım mı? Masaya geçelim. Biz güzel bir kahvaltı hazırlattıralım. Masadan sonra devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Buranın güzel yanı şu Mehmet abi. Yani şu masayı istediğinize göre çeşidini çoğaltabiliyorsunuz, azaltabiliyorsunuz. Burada yok yok. Yani bir şarküterine girdiğin zaman tüm peynir çeşitleri var. Burada sucuklu yumurta da yapıyor.
Aynen.
Efendim söyleyeyim tost çeşitleri de var. Farklı sıcaklar var, farklı soğuklar var. Biraz önce bir incir reçeli yapmış.
Evet.
Daha dün akşam yapmış. Taze tazeydi. Bir tadına baktırdı. Mükemmeldi abi.
Afiyet olsun.
Yani gerçekten bu işi severek yapan bir esnafla birlikteyiz.
Aynen. Şimdi burada standartlara uyumlu bir iş yapmıyoruz.
Evet.
Mideye uyumlu iş yapıyoruz.
Yani ne istiyorsa...
Mideniz ne kadar alıyorsa, canınız ne istiyorsa onu yapıyoruz.
Vallahi süper. Yani standart bir kahvaltıcıyla burayı karıştırmayalım. Yani buraya geldiğiniz zaman ne yiyeceğini siz söylüyorsunuz.
Evet.
Mehmet abim hazırlıyor.
Aynen öyle.
Ne isterseniz masanıza onlar geliyor. Yemediğiniz bir şey hem israf olmamış oluyor.
Aynen, aynen, aynen.
Gramajında bile her şeyini ayarlayıp sizlere getiriyor.
Evet.
Mandıracılık var dediniz asıl aslında. Şuradan direkt peynirden başlıyorum abi. Siz geçmişiniz mandıraymış galiba.
Aynen. Tabii tabii, mandıracılık. Bizim esas
Oo.
lokomotif ürünlerimizden bir tanesi, evet. Kaşar peyniri. Kars kaşarı dediğimiz, bir de keçi tulumu.
Hı.
Zaten dükkanın girişinde gördünüz.
Zaten girişte o keçi tulumunu gördüm ya, doğru noktadayız dedim yani. Onu dedirtiyor giriş.
Aynen. Tabii zaten bir yörük olmanız.
Evet ben yoruyorum abi. Keçi olayı bizim olayımız.
Aynen. Keçi olayısın olayınız.
Abi Yerimizi bir tarif etsene. Adana'ya geldikleri zaman seni nasıl bulacaklar?
Ya Adana aslında çok basit Murat Bey. Adana'ya gelen arkadaşlarım için söylüyorum.
Hı hı.
Zaten Büyük Saat, Yağ Camii Büyük Saat Adana'nın olmazsa olmazlarından.
Evet.
Büyük Saat'in dibindeyiz.
Çok basit ya. Aslında buraya geldiğiniz zaman Mehmet abim çok popüler burada.
Çok basit.
Şenler Gıda çok bilindik bir marka. Köşe başında hemen zaten.
Sağ olsunlar, evet.
Hemen arka tarafında otoparkı da var. Yani nereye park edeceğiz diye düşünmeyin.
Aynen.
Ben kendimden biliyorum. Hemen dükkanın arka tarafında.
Ya aslında buraya gelen her arkadaşlarımız kendilerini çok rahat hissedecekler. Çünkü buradaki samimiyet, buradaki yaklaşım bir ticari amaçlı değil.
Vallahi gerçekten.
Tamamen dosthane.
Yok. Zaten burada kahvaltı yapılmıyordu. Talepler üzerine şimdi iki tane masa koymuş. Hemen yan tarafı, ara tarafı da düzenlemiş.
Arada da evet, düzenledik.
Oraya da 4-5 masa koyuyor.
Aynen.
Sabahları biraz yoğun oluyor. Baştan söyleyeyim. Buraya geldiğiniz zaman acele edip Mehmet abimi kızdırmayın.
<laughs> Yok yok yok.
<laughs> Yani sabahları çünkü biraz yoğun oluyor ama beklediğinize değecek bir lezzetle biraz önce gerçekten kesiyor ağzımıza veriyor. Kesiyor ağzımıza veriyor. Aslında kahvaltıya bir şey kalmadı. Bütün lezzetlerin tadına bak.
Adana bunu gerektirir Murat Bey.
<laughs>
Biz Adanalar böyleyiz zaten. Adana'ya gelip de Adana'da memnun olmadan ayrılan hiçbirine rastlamadım.
Yo, Adana esnafı gerçekten ben her zaman yani yılda benim en çok gittiğim illerden bir tanesi Adana'dır arkadaşlar. Zaten takipçilerim de bunu bilir.
Aynen.
Adana'ya neden sık gelirim? Bir, Adana'nın esnafı sıcakkanlıdır, misafirperverdir. Adana lezzet şehridir. Yani kebabın başkentidir. Ben Adana'yı zaten kelimelerle anlatamam size.
Aynen öyle.
Gerçekten çok sevdiğim bir şehir benim Adana. Ve zaten insan sevdiği, beğendiği yere çok sık gider. Kendini rahat hissettiği yere çok fazla gider.
Kesinlikle öyle. Aynen. O yüzden Adana'ya gelmeyen arkadaşlarım için söylüyorum. Gönül rahatlıkla gelebilirler. Çünkü Adana gerçek anlamda Adana Türkiye'de rahat edilebilecek nadir şehirlerden bir tanesi.
Gelmeye zaten kesinlikle ya. Yani ben Adana'ya yaklaşık 5 senedir çok sık gelmeye başladım.
Evet.
Daha öncesinde seyrek geliyordum arkadaşlar. Böyle nadir geliyordum. Çok iyi bilmediğim için de çok fazla gelmiyordum. Ama Adana'ya 5 yıldır yaşıyorum. Ve Adana'ya gerçekten hayranım. İnsan misafirliğe giderken bile rahat ettiği yere misafirliğe gider.
Bu çok önemli. Zaten kültürümüz bunu gerektiriyor.
Aynen öyle.
Gittiğimiz her yerde rahat edebilmemiz çok önemli.
Bir de Adana kozmopolit bir şehir. Yapı olarak bütün Türkiye'nin her yerinden insanların yaşadığı, tüm kültürlerin harmanlandığı bir şehir olduğu için Adana ondan da güzel yani.
Aynen. Birçok kültürü barındırıyor, evet.
Aslında Türkiye'mizi bize anlatıyor. Bu arada Adana reklamını da güzel yaptık. Adanalılara buradan selam olsun. Yorumlarda da Adanalıları görmek isterim yani. Evet. Biraz önce fiyat bilgisini verdik. Adresimizi de tarif ettik. Mehmet abi çok teşekkür ediyorum.
Zaten şekil göründüğü gibi beni gören arkadaşlardan kameradan görüp de sonradan tanıyabilecek çok arkadaş olur. Çünkü bu şema hiç değişmeyecek.
Hep bu.
Hep bu.
Tamam. Güzel.
Kel Mehmet.
<laughs> Kel Mehmet'i bulun.
<laughs>
Size güzel bir kahvaltı hazırlasın. Ha illaki siparişi siz vermek zorunda değilsiniz. Mehmet abimin zevkine de bırakabilirsiniz.
Mehmet abimin yanına gelin. Selamımı söyleyin. Size güzel bir kahvaltı yapsın, hazırlasın.
Aynen, aynen, aynen.
Burada ağırlasın sizi. Güler yüzü, sohbeti. Kamera açıldığı zaman Mehmet abim biraz donuyor. Normalde daha neşeli, daha şen şakrak.
Evet, çünkü
Kameranın karşısında biraz dondu yani.
ben işimde ustayım. Konuşmakta usta değilim.
<laughs> Vallahi süper ya Mehmet abi.
Ben işimde ustayım, aynen.
Mehmet abi de laflar güzel. Bakın gelin. Hem sıcak sohbetini edin hem de güzel bir kahvaltı yapın. Tekrar teşekkür ediyorum Mehmet abicim.
Ben teşekkür ediyorum. Buradan bütün izleyicilere sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar, şu güzel kahvaltının ben tadını çıkarayım. Görüşmek dileğiyle bir dahaki videoda. Sağlıcakla.